Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel, kolay bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Beğeneceğinizi umuyorum inşallah. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Nako Elite Baby. Modelimiz 2 ve 2'nin katları artı 1 ilmekten oluşuyor arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. Ben ilmeklerimi başladım. Bir iki sıra lastik ördüm. Arka sıradan da bir sıra ters örgümü örüp modeli kurmaya hazır hale getirdim. Modele geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Eğer sizler de hazırsanız buyurun beraber başlayalım. Modelin ön yüzünde ilk sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya alıyorum. Bir tane düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. Bir ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Hemen önünden ipimi arkaya atıyorum. Bir tane düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Bir ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi tekrar arkaya alıyorum. Bir tane düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. Bir ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Bir tane düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Bir ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. Bir tane ilmek düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. Bir ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi tekrar arkaya atıyorum. Bir tane düz ördüm. İpim bana doğru, bir ilmeği örmeden aldım. İpimi tekrar arkaya attım. Bir tane düzümü ördüm. İpimi bana doğru aldım. Örmeden aldım ve bir tane düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. İlk sıramızı tamamladık arkadaşlar. İkinci sırada arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi burada bir önceki sırada örmeden aldığım ilmek vardı. İpimi arkaya alıyorum. Onu yine örmeden sağ şişimi aldım. İpi bana doğru aldım. Bir önceki sırada düz ördüğüm ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir önceki sırada örmeden aldığım ilmek. Onu yine örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi bana doğru aldım. Bir önceki sırada düz ördüğüm ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bunu örmeden sağ şişimi alıyorum. İpi bana doğru aldım. Bu ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yani örmeden aldığım ilmekleri yine bu sırada da, ikinci sırada da örmeden sağ şişimi alıyorum. Düz ördüğüm ilmekleri de ters örüyorum.
İpimi arkaya aldım. Örmeden aldığım ilmeği yine örmeden aldım. İpimi bana doğru aldım. Ters örüyorum bir ilmek. Örmeden aldığım ilmeği şişime alırken ama dikkat etmemiz gereken husus, ipimiz diğer tarafta. Bana doğru değil, diğer tarafta. Örmeden alıyorum. Bir önceki sırada da örmeden aldığım ilmek. İpimi bana doğru aldım. Bir tane tersimi örüyorum. Tekrar ipimi arkaya aldım. Örmeden aldığım ilmek. İpi bana doğru alıyorum. Ters bir tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. İkinci sırayı tamamladık. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi bu sırada düz örüyorum. Üçüncü sırayı böylece tamamladık. Arka sırada ve dördüncü sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Şimdi modeli bir kez kurmuş olduk böylece. Şimdi bir kez daha kuralım. Model zaten yukarıya doğru örüldükçe, ilerledikçe anlaşılan bir model. Bir kez daha beraber kuralım. Ondan sonra zaten ördüğüm büyük bir parça var. Onu da gösteririm size. Daha da iyi anlaşılır. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bir ilmek örmeden sağ şişimi aldım. İp bana doğru ama. Şimdi arkaya atıyorum ipimi, bir tane düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Bir tane ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. Bir ilmeği örmeden alıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Bir tane düzümü ördüm. İpimi bana doğru aldım. Bir ilmek örmeden alıyorum. İpim arkada. Bir tane düz örüyorum.
İpimi bana doğru aldım. Bir ilmek örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Örmeden aldım. İpim arkada, bir tane düz örüyorum. Örmeden aldım. İpim arkada, düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Arka sırada, ikinci sırada modeli ikinci kez kuruyoruz ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğinden sonra bir tane ters ördüm. İpimi arkaya alıyorum. Örmeden aldığım ilmeği yine örmeden sağ şişime aldım. İpimi bana doğru aldım. Bir tane ters örüyorum. İpim arkada, örmeden aldığım ilmeği yine örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. İpim arkada, örmeden aldığım ilmeği örmeden aldım. İpim bana doğru ters ördüm bir tane. İpim arkada, örmeden aldığım ilmeği yine örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Bir tane örmeden alıyorum. Bir tane ters ördüm. İpim arkada, örmeden alıyorum. Bir tane ters ördüm. İpim arkada, örmeden alıyorum. Ve bir tane ters örüp kenar ilmeğimi örüp ikinci sıramı tamamlamış oluyorum. Tekrar ön sıradayım ve üçüncü sıradayım arkadaşlar. Modeli ikinci kez kuruyoruz ve ikinci kez kurduğumuz modelin üçüncü sırasındayız. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Arka sıradayız, dördüncü sıradayız. Modeli ikinci kez kuruyoruz ve dördüncü sıradayız. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Model çok kolay arkadaşlar ve örüldükçe, yukarıya doğru ilerledikçe anlaşılıyor. Zaten bir parçada da örmüştüm, şimdi onu da göstereceğim sizlere. Biz böylece modeli iki kez kurmuş olduk. Yapımı kolay. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın modeli iki kez kurmuş olduk. Da ben büyük parçada da ördüğüm parçayı da göstereyim böyle sizlere. Bakın model çok güzel bir model arkadaşlar. Yapımı da kolay. Arka taraftan görüntüsü bu şekilde. Ön taraftan görüntüsü bu şekilde. Bakın. Bu birlikte ördüğümüz parça aynı şekilde.
Çok kolay bir model, çok da zevkli örülen bir model. Bu modelden bebek yelekleri, bebek battaniyeleri, hırkaları, şapka, atkı, bere, süveter, yetişkin, çocuk fark etmez. Dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz, örebilirsiniz arkadaşlar. Çok çok yani farklı yerlerde kullanabileceğiniz bir model bu. Umarım faydalı olmuştur, beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle inşallah. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.